Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video yüklemedim. Bunun farkındayım ama tabi bazı gelişmeler oldu. O yüzden e, yükleyemedim. E, öncelikle e, tarım bilgi sistemi veri girişi hakkında, özellikle bitki sağlığı faaliyetlerinde veri girişi hakkında e, on dört tane video çektim fakat e, yani bu videoların YouTube kanalında e, gösterilip gösterilmemesi konusunda açıkçası e, haber bekliyorum. Yani yasal olarak bir sıkıntı var olur mu e, diye. E, böylelikle bu kanaldan veri girişini arkadaşlar öğrenmiş olacaklar. E, genellikle il tarım personeli. <clears throat> Bunun yanında arkadaşlar şöyle bir planım var. Biliyorsunuz zirai mücadele teknik talimatlarında e, üç yüzden fazla zararlı organizma var. Yani Akdeniz meyve sineğinden tutun da süne, çekirge, tarla faresi, her türlü zararlı organizma düşünün. İşte kirazda herhangi bir zararlı, meyvelerde, sebzede gibi. Bu zararlı organizmaları da tek tek aslında anlatmak istiyorum. Görsel veriler toplayıp. Ee, bu tabii anlatımlar sadece ziraat mühendisi arkadaşlarımıza değil, aynı zamanda üreticilere de faydası olacak diye düşünüyorum. Bunun hazırlıkları içerisindeyim. Ee, aynı zamanda YouTube kanalının açma e, nedeni olan biyolojik ve biyoteknik mücadele konularına da bakmaya başladım arkadaşlar. Ee, bundan dolayı biyolojik ve biyoteknik mücadele konusunda eğitim planlandığında bu eğitimlerdeki sunular, anlatımlar vesaireler e, belirli ölçüde e, bunları da yayınlamaya çalışacağım. Tabii bunların hepsini dikkatli bir şekilde inceleyip ona göre yayınlayacağım arkadaşlar. Yani yakında videolarım başlayacak. Merak etmeyin. Ee, faydalı olacağına inanıyorum. Ee, sadece hedeflediğim kesim malum e, ziraat mühendisi arkadaşlarımız. Bir de üreticilerimiz. Üreticilerimiz eğer teveccüh gösterirlerse çok daha güzel kanalımızda ilerleme olacaktır. Teşekkürler arkadaşlar. Çok profesyonel olmasam da bir şeyler yapmak istiyorum. Ee, bu şekilde e, faydalı olmaya çalışacağım. Teşekkürler. Kolay gelsin.